Hikayemiz olimpiyatlara katılan koşucu olsun. Bir varmış bir yokmuş. Bir tane köyde yaşayan bir tane kız varmış. Bu kız köyde yaşadığı için okula yürüyerek gidip geliyormuş. Ama uzun süre yürümesi gerekiyormuş. Bazen yürüdüğü yollarda çamur oluyormuş. Onun için yürümekte zorlanıyormuş. Zaman gelmiş, zaman gitmiş. Bu kız büyümüş, büyümüş, büyümüş. Sonra gitmiş üniversiteye. Üniversitede kaldığı yerle gittiği okul arasında çok uzak bir mesafe yokmuş. Ama aynı zamanda çok da yakın değilmiş. Onun için o, o yolları da bazen yürüyerek gidip geliyormuş arkadaşlarıyla birlikte. Bazen de koşuyormuş. Kıyafetini alıyormuş, koşu kıyafetini. Koşuyormuş okula. Ondan sonra orada spor salonuna gidiyormuş. Kıyafetini değiştirip okul kıyafetini giyiyormuş. Derslerine gidiyormuş. Bu kız üniversitede çok koştuğu için, bir de köyde çok güzel güzel yürüdüğü için, hep antrenman yaptığı için çok iyi bir koşucu olur. Üniversitenin koşma takımına girer ve derece getirir. Üniversitede birinci olur. Ondan sonra o şehirdeki üniversiteler arasında yine bir yarışma yapılır. Yarışmayı yine kazanır. Altın madalya alır. Oley yaşasın, altın madalya aldım der. Sonra ülke çapında bir tane yarış yapılır. Ülke çapında çok güzel koşar, çok güzel koşar ama o koşuda ikinci gelir. Birinciliği kazanmaz. Gümüş madalya kazanır ama üzülmez. Çünkü çok güzel başarı aslında gümüş madalya. Ama der ki demek ki benden daha iyileri var. Ben çok daha antrenman yapmalıyım. Ben çok daha güzel hazırlanmalıyım. Çok güzel antrenman yapar. Sabahları koşu yapar, akşamları koşu yapar. Yemeğine dikkat eder. Ardından bir telefon gelir. Tırın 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 tırın. Demek evlerdeki telefon eski model hala. Alo der, kim o? Derler ki biz Olimpiyatlar Komitesi'nden sizi arıyoruz. Sizi ülkeyi temsil etmek için milli takıma katılmaya davet ediyoruz. Oo, çok sevinir. Dünyalar onun olur. Artık ülkeyi temsil etmek için milli takıma girer. Yani o ülkeyi temsil eden takıma girer ve olimpiyatlara giderler. Olimpiyatlara gitmeden önce kız çok güzel hazırlık yapar. Çok daha güzel antrenmanlar yapar. Daha güzel yemeğine dikkat eder ve olimpiyatlara katılır. Olimpiyatlarda derece bile getirir. Olimpiyatlarda gümüş madalya kazanır. Dünyadaki en iyi ikinci koşucu kendisi olur. Sonra der ki ha demek ki benden dünyada daha iyi koşan kızlar da varmış. O zaman ben daha iyi antrenman yapmalıyım, daha güzel yemek yemeliyim, daha güzel koşmalıyım. Böylece dünyadaki birinci ben olmalıyım der ve bir sonraki olimpiyatlara hazırlanmaya başlar. Bitti.